İnsanın anlam arayışı. İnsan hangi zorlu koşullara dayanabilir, hangi zorlu koşullarda yaşama ümidini koruyabilir ya da dünyanın güzel bir yer olduğu düşüncesine inanıp yarınını görmek ister? Bu sorulara cevap ararken bir toplama kampı hayal edin. Bir psikiyatrist olan yazar Viktor Emil Frankl da işte bir toplama kampında aylarca işkence gördü. Buradaki hayatta kalma mücadelesini, verdiği psikolojik savaşı ve kurucusu olduğu logoterapinin ana ilkelerini anlattığı İnsanın Anlam Arayışı adlı bu kitabı yazdı. Kitabın ilk bölümünde yazar, çoğunlukla toplama kampının zorlu fiziksel koşullarını anlatıyor. Kamp arkadaşlarıyla birlikte yaşadıkları zulüm ve vahşet artık dayanılmaz bir boyuta ulaştığında bazı tutsaklar yaşamlarından vazgeçiyordu. Azınlıkta olan bir grup ise yaşama dair ümitlerini koruyor, her türlü zorluğa direniyordu. Bu gruptaki tutsakların ortak bir noktası vardı. Hepsi bir amaç uğruna hayatta kalmak istiyordu. Yazar bu noktada bizlere Nietzsche'den şu alıntıyı yapıyor. İnsan uğruna yaşayacağı bir neden bulursa her türlü nasıla katlanabilir. İnsanın sorumluluk taşıdığını ve hayatının potansiyel anlamını gerçekleştirmesi gerektiğini söylerken hayatın anlamını dünyada keşfetmesi gerektiğini söylüyor. Kitabın ikinci yarısı ise logoterapinin ana hatlarını ele alıyor. Logos, Yunanca anlam demek ve bu terapi türüne göre hayatın anlamını üç farklı şekilde keşfedebiliriz. bir. Bir üretimde bulunarak veya bir iş yaparak. iki. Bir şeyi deneyimleyerek ya da biriyle temas ederek. üç. Kaçınılmaz olan ıstıraba karşı aldığımız tavırla. Hayata yüklediğimiz anlamı bulmaya çalışırken okuru kendiyle ilgili farklı keşif yolculuklarına da çıkaran bu eseri en yakın zamanda okumanızı öneririm. Hazırlayan Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem üç öğrencisi Elif Rumeysa Aksu.